Allah, Allah Resulü hakkında sen hidayete erdirensin diyor. Tamam, iyi anladım. Başka ayette de diyor ki sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. E bu ikisi birbirini naksediyor, naksetmiyor. Allah herhangi şeyi bizzat yapmaz, bilvasıta yapar. O adamın hidayete ermesini ne vesile Allah Resulüdür. Onun için sen hidayete erdirensin diyor. Yani kader-i ilahide o adam Müslüman olacak. Vesile kim olacak? Allah Resulü. Veya o adam Müslüman olacak. Ezanı duydu, Müslüman oldu. İşte o vesile oldu. Oldu mu efendim?